Bir de boya kalemi alayım.
Boya kalemler.
Ne yazık ki kırtasiye ürünlerine baktığımız zaman çok albelindi olan şeyleri görüyoruz. Yani çocuklarla hele alışverişe gelirseniz kırtasiyeye çok farklı şekilde kokulusundan tutun, değişik değişik renkli olan bütün kırtasiye ürünlerini görebiliyorsunuz. Biz burada ailelerimizin, anne babalarımızın birazcık daha şuurlu olmasını istiyoruz. Çünkü çocuklarımız bizim geleceğimiz gerçekten. Biz çok küçük yaşlarda onları değişik kimyasallara maruz bırakıyoruz. Çünkü biliyorsunuz yani kırtasiye ürünlerinde işte ftalatlarından tutun yumuşatmak için özellikle silgiler örneğin, azoboyar dediğimiz renklendirici bir sürü kimyasallar var, sentetik, ağır metaller içeriyor bunlar. Değişik solventler var, işte bunlar koku verici olarak kullandırılıyor vesaire vesaire. Yani inanılmaz derecede bu kırtasiye ürünlerine kimyasallarımız girmiş. Ve bizim alışveriş yapacak ailelerimiz de ilk dikkat edecekleri şeyler işte TS belgesi olması ya da Avrupa Birliği'nden bir şey geliyorsa Avrupa standartlarına uygun olması, işte CE dediğimiz, EN 71 dediğimiz bu tip rakamlara, sayılara dikkat etmeleri gerekir ki eğer bu sayıları gördükten sonra almaları daha ciddi olabilir. Yani bunları aldıkları zaman çok da fazla bir problem yok. Ama bir kere aldıkları ürünleri hafifçe elleriyle bir dokunsunlar. Çok kaliteli olması gerekiyor. Bu nokta çok önemli. Bir de biliyorsunuz yani hani hiperaktif, bizim çocuklarımız hiperaktif diyoruz ama aslında hiperaktiflik de çocuklarımızın yedikleri, içtikleri, işte soludukları, bakın temas ettikleri şeylerden o geçen kimyasallar çocuklarımızı çok küçük yaşlarda işte hiperaktifliğe neden oluyor, astıma neden oluyor.